Herkese merhaba gençler, ben Eray Gaming kanalından Eray. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Deniz var. Biz de oyuncuyuzdan Deniz bu arada. Bak görüntü yok ama kendisi burada bak. Jasmine diye bir şey yapıyoruz Piano Tiles ikide. Bak şimdi sesini de son son ses açalım.
Tamam.
Ananı avradını. Daha başlamadık ya. Dilerseniz şöyle bir şey de yapalım. Üste çekeriz.
Oğlum ne konuşuyorum ben yani? Konuşmasın konuşmasın.
Evet gençler, gördüğünüz gibi Piano Tiles çekiyoruz bak. Sadece bu ara video. Başka bir video daha gelecek. Ama ne zaman bilmiyorum. Bak bir yıldızı buldum, gördünüz mü? Ananı avradını bastık ya. Gerizekalı, her neyse. Başka bir oyuna geçeceğim. Bekleyin. Evet gençler, ben geri geldim. O bir ara video demiştim size. Bak geldim, Clash of Clans bölüm ikiyi çekiyoruz. O yanlışmış ya. Vallahi ben bir video çektim sanıyordum Clash of Clans'la ilgili. Ama çekmemişiz. Çok ilginç. Biri bize saldırmış, onu gerizekalının oğlu saldırdıysa gebersin. Lan bu ne? Ha, yirmi sekiz bin balonumuz var, tamam. Hey me adamım. on bir saat sonra, yani yarın ben bunu Kral Romero olarak geliştireceğim. Klana gelmek isteyen arkadaşlar Kral T R bin dokuz yüz yirmi beşe gelebilir. K S başlatabilirim. Yanımda Deniz var. Deniz'in ama hiç sesi çıkmıyor.
Çünkü Allah bizi zinciri için.
Evet bak. Şu an biz Deniz'e yan yanayız arkadaşlar. Çok enteresan bir şey oldu. Geçenlerde yürüyordum, bir baktım Deniz geldi yanıma. O kanka ne yapıyorsun yaraksız dedi. İyi kanka dedim. Gel dedi video çekelim. Geçen haftadan bugüne abi takılıyoruz böyle. Bir video için uğraşıyoruz. Bilgisayar alıyoruz. Gidiyoruz satıyoruz onu. Yenisini alıyoruz satıyoruz. Alıyoruz satıyoruz. Aslında satayım, para kalmadı elimizde. Bokuna soktum. Bak bokuna soktum. Hatta Deniz de burada. Deniz ama hiçbir bok yapmıyor. Daha deminki Piano Tiles şeydi. Clash Royale. Ee, ben bunu da çekeyim arkadaşlar bir ara.
Eren ne diyor onu yani ben şu an duymuyorum tam olarak, müzik var. Copyright gelmesin diye müziği kapadım. Ondan yani
Toplayayım şuradan paraları.
ben de çok şey duymuyorum.
Toplayayım da bizi toplamasın sonra. Düdüt. Düt düt. dört saate yani yirminci ya on dokuzuncu seviyeye gelirim bugün belki. Şu an saat kaç? Saat yok mu oğlum burada? Her neyse boşverin.
Var burada. Aman koyayım.
Şimdi şuraya Şöyle amına koyayım. Göremedim.
Uyduda yok.
Hmm.
on dört yirmi
on dört yirmi
dört taraf var.
on dört yirmi dört şu an. Ee, akşam belki on ikide bir tane daha Clash of Clans çekeceğim. Deniz, de, biz de oyuncuyuz kanalından Deniz e, G T A beş çekmiş ama atmıyor. Niye atmıyorsun Deniz?
Allah.
<laughs> Allah bilir deyip duruyor ya. Bu çocuk kafayı yemiş gençler dağılın. Neyse şimdilik başka bir oyuna girelim, geleceğiz gene. Evet gençler ben geldim. Kreatif çekeceğiz. Bakalım ne tür bir yar evi yapacağız. He bu boklu. Bu boklu lan, dur dur bu serverdan çık. Buradan çık. Ben burada evimi kaybettim. Adanın ortasındaydım. Gezeyim derken böyle kaybolduk. Yani ev bok yoluna gitti. Her neyse sıkıntı değil. Şöyle bir yer aç. İyi bari düzlük geldi. Şu tarafa doğru boşluk. Şöyle küçük bir taş ev yapalım buraya. Yani bok güçlü. Bokumun götü güçlü. Çekerim. Terbiyesizler neler diyorlar ya. Toy Shop'taymış bir de bu küçük çocuklara örnek. on sekiz artı şeyler gösteriyorlar terbiyesizler. Deniz. Orada. Bir dakika.